Arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Birimiz hepimiz için modunda sizler için Diana oynuyorum arkadaşlar. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Şimdi şuradan biz başlangıç eşyası olarak musibet başlangıcı mı yapsak ya? Katarina matchup'ı aslında kolay matchup olacak. Doran yüzüğü alalım. Peşine de şuradan nerede karamühürümüz? Karamühürümüzü alalım. Bir de doldurulabilir iksir. Mis gibi başlangıç. Bakayım bottaki mi tek? Bir de bunlar niye iki kişi gittiler? Umarım dağılırlar. Tam anlamıyla Katarina counter pick'e yapıştırmışız ya. Hani göremiyorsunuz karşının pick'ini bu şeyde. Birimiz hepimiz için modunda ve Diana gelmesi çok büyük bir avantaj olmuş bizim için. Bakalım neler olacak burada. Oo. Birazcık fazla dövüldük sanki. Güzel. Oradan bir hasat geldi. Şunu da keseriz aslında da E yeteneğimiz bekleme süresine girmeseydi. Ne yapacaksın merak ediyorum. Hemen bir resetlenelim. Geri gelelim buraya. Tertemizinden iki tane skordan üç kara mühür yüküne ulaşmaya başardık ve iki kara hasatımız var. Mis gibi. Şimdi ilk etapta Nashor başlangıcı yapacağım. Kuvvet patlaması yakalamak istiyorum. yüzde yirmilikte bekleme süresinde azalmamız olsun. Harika başlangıcımızı yapalım. Bu arada arkadaşlar bütün istediğiniz karakterleri çekmeye çalışacağım burada ama sırayla ilerliyorum. O yüzden geç gelebilir ama mod devam ettiği sürece merak etmeyin. İstenilen bütün karakterler gelecek. Hepsi aklımda. Kassadin'i, Aphelios'u, işte Xayah'ı, bunların hepsi gelecek, emin olun. Diğer Katarina nerede acaba? Selam. Tutuştur öleceğim mi? Ölmeyeceğim muhtemelen. Güzel. Temiz. dört hasatımız oldu ve altı karamühür yüküne çıktık. Bize sıfır iki olan falan var ha top lane. Bize jungle mı dönüyor birisi? Herhalde bizde bir tanesi jungle dönüyor. Top lane'deki o yüzden yalnız kalıyor ve sıkıntı çekiyor. Ben şöyle top lane'e yardıma gideyim. Olmaz böyle yoksa. bir sıfır bir, bir sıfır bir aynen. Bunlar top'takiler herhalde. Evet, bunlar top'takilermiş. Buraya yardıma gitmemiz lazım. Oo, bottaki bir v birde ölmüş.
Benim
Neyse ben bir altı level olayım. Çok rahat edeceğiz. Oo, sıfır iki olan buymuş. Güzel, ufak ufak can yakıcı dakikalara ulaşmaya başlayacağız. Sadece ona sabrediyorum. Bu arada Q'lar değdiğinde muhtemelen birbirleriyle stackleniyorlar. Çok dikkat edemedim ama stackleniyordur diye tahmin ediyorum. Hadi bakayım. Nashor'un dişi çıksın. Sonra fazlasıyla rahatız. Nasıl ya? Q yeteneğimi ben o adama değdirmiştim. Nasıl? Bu adam altı level. Şu arkadaki minyon ölseydi biz de altı olacaktık da. Hayır, gel buraya. <laughs> Tutuştur atıp kaçtı ya. İki tane tutuştur yemişiz orada bir de. Neyse, güzel güzel güzel. Sihirbaz pabuçlarımızı tamamlayalım. Nashor'a doğru ilerleyeceğim. beş kara hasatımız oldu. Bizim bot lane'deki kuleye vurmaya başlamış bile. Bir tek şu adam kötü. Kostümü olan adam kötü oynuyor hacı. Bunu öğrenmiş olduk. Tamam. Bu adama çok güvenilmez.
Geceye kucak ol.
Sağdan soldan ekmek yememiz lazım. Kötü oynadı orayı. Bu arada ulti şapkasıyla da girdim. Ee, özellikle de top lane'e gitmemin asıl avantajı bu oldu. Ee, iki tane rakipten de, gerçi ikisinden de alamadık galiba da. Bedava sıçra attı. Ölme bari. Gerek yoktu yani o kadar agresif olmasına da. İkisini de birden kesmem yok mu? Güzel. Temiz oldu bu. Güçlenmeye devam. Şimdi bunda sekiz yaptık. yedi kara hasatımız oldu. Şuradan kuleyi çıkartırsak daha tatlı olacak. Hazır kırmızı güçlendirmem varken bundan bir faydalanalım.
Güzel. dört sıfır. Anladım abi. Neyse en azından biz bottan ilk kuleyi almış olduk. Gitme oraya. Burada bekliyor bu adam. Şurada bir resetlenelim. iki buçuk K para var. Nashor bitecek. Nashor'u almadan bir şeyler yapmayalım. Gel bakalım buraya. Peşine de hemen roket kemerimizi alacağız. Hem bekleme süresinde azalma hem can için çok çok ideal bir başlangıç eşyası. Daha doğrusu ikinci eşya. Ben ne girmiş değil mi? Ha, tamam. Ultim de var. Güzel. Diana'nın şu mekaniği çok güzel bir olay ya. Hani bir tane minyona Q atıyorsunuz, ondan diğerine sekebiliyorsunuz ya. Mis gibi. İyi, şundan buraya kadar almayı başardık ya. Güzel. Taptan da kule çıkarttık. Oh, on bir leveliz. Gidip gidip ölüyor ya. Adam rahat duramıyor yani. İlla ölecek. İlla yani. Kafasına koymuş adam ölmeyi. Bizim için tekrardan base vakti. Dur bakayım açılır mı adam? Açılırsa keseriz çünkü. Hex falan basıyor bana. Buna bir şey yapamam. Tutuştur da geldi kafamıza. Neyse en azından üç katadan ikisini düşürdük bu pozisyonda ve roket kemerin parasını bitirdik. Şuradan şunu satalım. Hemen hemen Rabadon'u hemen hiç beklemeye gerek yok. Yetenek gücünü tavan yapalım. Bak eksikler ejdere başladılar. Katalar buraya gelse hiç seçenekleri yok. Ölecekler yani. Bir de tek başına başladı. Bu var ya tek başına top lane tutamıyor ya. Bu adamı yalnız bırakmamak lazım ama bir yerde de güvenemiyorsunuz. iki v bir gibi oynamanız lazım yani bu adamla oynarken.
Ölme. Yetmedi. Adam da bana kızıyor skoru aldım diye. Güzel, çok güzel. Bak bu da geliyor. Daha bir tane sihirli yıldıza girmiş. Devam edelim buradan. Belki top ikiyi çıkartırım. üç tane katı ölü de ben buraya gelene kadar doğarlar zaten. Hasarım ama çok fazla şu an. Şuna bakar mısınız ya? Kuleyi paramparça ettim. Bekleyip avlanmamız yok mu? Bakalım buraya gelen illaki olur diye düşünüyorum. on üç levelim ya. Arada level farkı var direkt. Güzel. Çok rahat topladık ya. Bayağı rahat topladık. İkisi de direkt yakalandılar. Tek sıçra falan attı. Şimdi bize e, şunu geliştirmek düşüyor. Onu bir geliştireceğiz. Rabadon tamamlayacağız. Rabadon bizim için olmazsa olmaz. Alalım. Tekin gücünü asıl öyle görün. Bir de bu kadar şey varken üzerimizde, kara hasat varken ona cevap veremem. Orayı çok kötü oynadım. Daha temiz oynayabilirdim. Ne bu sur abi? Kazanıyoruz oyunu. Bunlar aralarında tartışıyorlar. Mutlayalım takımı direkt. Brand oyununa döndü ha. Yine ben üstünüm. Takım yine bir yerlerden sur vermek istiyor. Fix. Bir aşırı büyük sopamız daha var. beş yüz kırk iki yetenek gücüne ulaştım. Şimdi de aklımda büyü büken var. Büyü bükenle birlikte tam potansiyelimize ulaşacağız. Ardından da şu kara mühürü çevireceğiz. Maksimum yetenek gücüne ulaşmamız lazım. Bizde okyanus vardı. Şu dağda alırsak güzel olur. Zırh ve büyü direnci çok işimize yarar. Bunlar burada ölürler bu arada.
Gün batıyor.
Satmaya girdiler yani oraya direkt. E şu yetenek gücüyle ben yok ederim diye tahmin ediyorum.
Hepsi gerçek.
Keser herhalde onu. Güzel. Vur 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 vur. Temiz. Hemen şu bot lane'deki minyon dalgasını bir itelim. on yedi kara hasatımız oldu. Mecaimiz de hazır. Onu da hemen çevireceğiz. Direkt büyü bükeni mi alsak? Ya, kara mühürü çevirelim ya. Bu stacklenecek yani. Daha da skor alırız. Bu oyun bu kadarla kalmaz. Tek sıkıntımız mana gibi duruyor. Mana ihtiyacımızı da bir şekilde kapatmamız lazım. Gerçi yani bir katliam alırsak o da pek fazla sıkıntı olmayacak da. Bot lane'i bir tanesi itiyor. Mid'de iki tanesi var. Bottaki pushlamaya devam etmedi. O sıçralar falan ne? Kaçamayacaksın zaten pozisyondan. Bak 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 bak. Kaçmaya çalışıyor arada. Temiz. Şuradaki kırmızı güçlendirme almışlar. İyi, mid pushlanır. Mid iki de düştü. Hemen buradan inhibitor kulesine yapışırız. Onu da bir hanemize yapıştırırız. Mis gibi olur. yirmi dört olduk. altı yüz doksan dokuz yetenek gücümüz var. Burada neyi bekliyor? Ya chatte herhalde yazışıyorlar onlar. Burada fightlasam kazanır mıyım onu düşünüyorum. Yani kimin üstüne geliyorsun canım benim? Bana mavi güçlendirme şart ya. Mavi güçlendirmesiz çok sıkıntı. Daha yedi yüz altı yetenek gücü yaptık. Güzel, bizimki tek başına kesti.
Şimdi şuradan neredesin sen? Seni de alalım. Peşine büyücülük karışımı mis gibi. sekiz yüz altmış yetenek gücü. Ki ee, bilmiyorum başka büyükenlerle doldurur muyum bu yılda daha fazla yetenek gücü yapalım diye ama kalsın şimdilik. Hepsine tek atarız ya karşıdakilerin. Ah be, ah be. Bunu da kestiniz. Katliam. Oyunda biter. Muhtemelen bitirirler herhalde. Bak boşluğa falan ulti bastı. Aa, bulut ejderi geliyor. Ultimiz kaç saniye? kırk iki saniye. Bunu da alalım. İyice kısalsın. <laughs> Allah için bitirin. Ejderi alırız. Peşinden bot ikiyi açarız. Tapı da almamız lazım aslında. Baron falan alsak da çok güzel olur. Şimdi Nashor'un dişini falan satmak istemiyorum. Yani şu an build bu haliyle güçlü. Bozarsam çok fazla yetenek gücü olsun diye çok hantal kalacağım. Saldırı hızını falan bayağı kısmış olacağız ve bekleme süresinde azalmamız olmayacak. Verimli olmayacak o yüzden. Gerek yok, böyle iyi. Güzel, otuz dört saniyeye düşmüş ulti. Mavimizin bir dakikası var. Botta savaş çıkar. yüzde yüz botta savaş çıkar. Yani hadi arkadaşını kurtardın. Sana ne olacak? Hiç ona hesaba katan yok. Üzerimde Allah'tan mavi var ya. Tek yedi bu arada.
Yani. Gelip gelip bana ölüyorlar herhalde. <laughs> Aralarında öyle bir challenge başlattılar. Bir tanesi base mi atıyordu? Bu beni keser. Ama nasıl? <laughs> Şuna bakar mısınız ya? Kuleye tek attım ya. İki tane vurdum, kule bitti. Mavi güçlendirmenin olması gerçekten çok büyük nimet ya Diana'da. Hani mümkün mertebe salın takımınızda Diana varsa mavi güçlendirmeyi. Baron falan yapılabilir. Tekrardan şunu da iyice güçlendirmiş olduk. Birazcık daha yetenek kullanıp büyü bükenle maksimum yetenek gücünü görmek istiyorum. Bu arada belli bir süre sonra eşyada da eşitleneceğiz. Bu adamlardan bir kişi sadece Banshee'yi almış. O da zaten aralarında en iyisiydi. Banshee aslında mantıklı bir eşya tercihi de işte bakmayın. Özellikle de şunu kullanmak istemedim ya. Eşya istekliyoruz diye. Gelemiyorlar ya bir de. Gel gel sen de gel sen de gel. dokuz yüz kırk beş yetenek gücü. Özellikle bittiğini gördüm, son anda bastım. Arkadaşlar birimiz hepimiz için modunda Diana bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.